Araştırmalara göre günde ortalama 2 kez yalan söylüyoruz. E-postaların %14'ü, yüz yüze iletişimlerin %27'si ve telefon konuşmalarının %37'si ciddi sonuçları olmayan beyaz yalanlar içeriyor. Elbette inkarların, ikrarların, pişmanlıkların, verilen sözlerin, akıtılan gözyaşlarının ne derece doğru olduğunu anlamak isteriz. Ancak konu özellikle tanıklar, mağdurlar ve şüphelilerle görüşen polis, savcı ve yargıçlar açısından hayati önem taşıyor. Karşısındakini kandırmaya çalışan da yüz mimiklerinde aşırılık ya da donukluk, yüzün üst kısmındaki belirli kas grupları hüznü yansıtırken alt kısımdakilerin aynı duyguya eşlik edememesi, gözlerin normalden fazla ya da az kırpılması, sözcükler arası A, O, U gibi duraklar ipuçlarından bazıları. Tabii bunları hele saliselik kas kasılmalarını algılamak ve değerlendirmek için eğitimden geçmek gerekiyor. Yoksa Çekoslovakya işgalinden kısa bir süre önce Hitler'le görüşen İngiltere Başbakanı'nın durumuna düşmek kaçınılmaz. Chamberlain, Hitler'e inanıyorum, sözüne güvenilir bir adam demişti. Çekoslovakya'yı işgal edeceğini hiç düşünmüyor. Kahramanlarımızın hızlı buluşma olarak tanımladığı speed dating'in sadece romantik ilişkilerin hızlı bir biçimde tesisiyle sınırlı kaldığını sanmayın. Batı'da pek sevilen ve iyi para getiren hızlı buluşma sırasında katil kim oyununda olduğu gibi bu buluşmalar sırasında son örneği Hong Kong'da yaşanan yabancılara Asyalı kızların pazarlandığı organizasyona benzer biçimde yasa dışı olanlar da var. Öte yandan speed dating sadece ikili ilişkilerin oluşturulması ya da bu ilişkilerin nasıl oluştuğunun bilimsel olarak araştırılmasına kullanılmaz. Aynı kavram, aynı mantık kablosuz iletişim ağları ve Bluetooth teknolojisinden kromozomların eşleşmesine, personel alımından oyuncu ya da kiracı seçimine varıncaya dek pek çok alanda karşımıza çıkar. Bir cinayet soruşturmasının nasıl yürütüleceğine ilişkin başucu kitapları bulunur. FBI'dan John Douglas ya da New York Cinayet Masası dedektifi Vernon Gebert'inki gibi. Hangisini açarsanız katilin bulunmasında polisin işine yarayacak unsurların başında motiften söz edildiğini görürsünüz. Motif bir başka deyişle kişinin neden öldürüldüğü cinayetlerin ortalama %60 kadarında kolay saptanır. Para ve değerli eşyayı elde etme, ırza geçme, intikam, kıskançlık, uyuşturucu bilinen başlıca motiflerdir. Olay yeri inceleme personelinin kurbanın geçmişi ve katilin olası motifleri hakkında bilgilendirilmesi kanıtları bulmasını kolaylaştırabilir. Tabii saldırganın bir akıl hastası olabileceği ihtimalini göz önünde bulundurarak incelemeyi sürdürmelidir.
İster kamu kurum ve kuruluşu isterse özel sektörde olsun, kişinin iş yerinde bir ya da daha fazla kişi tarafından değişik biçimlerde mağdur edilmesini tamamen ortadan kaldırmak mümkün değildir. Ama çalışanın itibarını ve onurunu zedeleyen, verimliliğini azaltan, sağlığını kaybettiren, iş yerindeki güvenliği tehdit eden bu durumun ortaya çıkma riskini en aza indirmek mümkündür. Ve bu sorumluluk 2011 Mart'ında yayınlanan Başbakanlık Genelgesiyle işverenindir. İş yerinde mobbingle karşılaşıyorsanız bunun üzerini örtmeyin, gizlemeyin. Kişisel önlemler almaya çalışmanız da pek fayda etmez. Yasal haklarınızı öğrenin. Ayrıca Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın iletişim merkezi Alo 170 psikologlar vasıtasıyla çalışanlara yardım ve destek sağlıyor. Tesadüfen çekilen bir fotoğrafın daha sonra bir gerçeğin ortaya çıkarılmasında delil olarak kullanıldığına sık rastlarız. Hiç tanımıyorum dediğimiz kişiyle samimi pozdaki bir fotoğrafımız gibi. Ama fotoğraflar üzerinde çok uzun yıllardır değişiklik yapılabildiği de hatırdan çıkartılmamalı. Hitler, Stalin, Mao, Castro ve Mussolini'nin fotoğrafları kimi gerekçelerini bildiğimiz, kimine bir türlü anlam veremediğimiz kişi ekleme ve çıkarmalarla değiştirilmiştir. Şimdilerde bu daha kolay. Neredeyse herkesin bilgisayarına Photoshop yüklü. Bu arada steganografi tekniğiyle çiçek böcek fotoğraflarına nükleer santral planı ya da çocuk pornografisi yerleştirilebildiği, hatta El-Kaide'ninki gibi yüzün üzerinde belge, bilgi, talimat gizlenen porno videoların üretildiği unutulmamalı. Tabii bu örnekler ortaya çıktıkça her görüntüde bir sahtekarlığın olabileceği ön yargısı yerleşiyor. Tıpkı gerçeği tüm çıplaklığıyla yansıttığı halde başlangıçta inanılmayan Irak'ın Ebu Garip cezaevindeki işkence ve tacizin fotoğrafları gibi. Kişilerin bazı hastalıklara, örneğin su çiçeği, kızamık, kızamıkçığa karşı bağışıklı olup olmadığı kan testiyle anlaşılabilir. Bildiğiniz gibi aşılar difteriden tetanoza, kızamıktan vereme pek çok hastalığa yakalanmadan vücudun bu hastalığı tanımasını, ona karşı savunma mekanizması oluşturmasını sağlar. Böylelikle kişi aşılandığı hastalığa karşı korunmuş olur. Aşılar, özellikle birden fazla kez tekrarlananlar mutlaka Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği takvime göre çocuğun doğduğu andan itibaren gereken yaş ve aralıklarla uygulanmalı ve tamamlatılmalı. Sadece çocukların aşılanması yetmez. Kadınlarımız aşılarını tamamlatarak doğuracakları bebeklerin daha doğmadan bazı hastalıklara karşı korunaklı olmalarını sağlamalı.
Sonunda buldum seni. Selen ben. Geçen ay speed dating'de tanışmıştık.
Kim?
Selen yahu. Nasılsın?
Hatırlayamadım.
Hatırlayamadın mı? Aa.
Kuşkusuz bugünkü kanıt bölümünü en iyi özetleyecek cümle, hiçbir şey apaçık ortada görünen kadar aldatıcı değildir olurdu. Yol üzerinde bir ceset, takla atıp yoldan çıkmış bir araba, sıkıştığı yerden çıkartılıp hastaneye yetiştirilen bir sürücü. İlk bakışta ne kadar da kadın sürücünün çarptığı bir yaya gibi duruyor değil mi? Halbuki altından neler neler çıktı. Kayhan'ı öldürmeye kalkacak pek çok kişi vardı. İrem konuşamadan hayatını kaybetseydi, olayı kısmen olmakla birlikte aktarabilen bir görgü tanığı çıkmasaydı, bir gazeteci fotoğraf çekmeseydi de böylesi iyi bir olay yeri incelemesi ve soruşturma sayesinde mutlaka daha uzun sürerdi ama gerçeğe er ya da geç ulaşılırdı. Diyeceksiniz ki Kayhan'ın gömleğinde kendisinden farklı birinin kanını buldukları yetmezmiş gibi kanın kadın kanı olduğu, kanın yaşının olay gecesini tuttuğu, hatta sahibinin yakın zamanda aşı olduğunu bile söylüyorlar. Bunlar yapılamamış olsaydı bile Defne'nin çektiği fotoğraflardan, kocası Yusuf'un kendisini aldattığından şüphelenerek peşine düşen ve burnu kanayan bir senin, İrem'in otomobilinin bagajının iç kısmında bulunan kanlı parmak izinden, dövmeden, telefon kılıfından, kırık dişten ve daha nice ipucundan iz sürecekleri muhakkaktı. Tabii çöp konteynerinin göçük olduğunu fark eden Kubilay'ı da kutlamak gerek. Alkolün, hızlı araba kullanmanın, çapkınlığın, kıskançlığın nelere mal olduğunu gördünüz. Hayatın tadını risk alarak çıkartmak isteyenlerdenseniz dikkatli olun. Kusursuz cinayet yoktur.